Karşınızdayız. Tedesco'dan Fenerbahçe mesajı var. "Bu takımı ilk yıl şampiyon yaparım." Mourinho'dan sonra teknik direktör arayışlarını sürdüren Fenerbahçe'de Tedesco ismi ön plana çıkmıştı. İtalyan hoca "Bu takımı ilk yılımda şampiyon yaparım" diyerek iddiasını ortaya koydu. Teknik direktör arayışlarına hız veren Fenerbahçe'de futbol direktörü Devin Özek'in yönetime sunduğu adaylar arasında dikkat çeken bir isim var: Domenico Tedesco. HT Spor'daki habere göre İtalyan asıllı Alman teknik adam Tedesco Fenerbahçe projesine sıcak bakıyor. 39 yaşındaki teknik adamın Sarı lacivertli yönetime verdiği mesajda iddialı ifadeler kullandığı bildirildi. Habere göre Tedesco "Ben ilk yılda şampiyon yaparım bu takımı, bu kadroyla net bir şekilde 4-2-3-1 oynanır" ifadelerini kullandı. Hem oyun sistemini hem de hedefini net bir şekilde ortaya koydu. Tedesco'nun kariyerinde henüz yükselme noktası olarak gördüğü başarıyı tam anlamıyla yakalayamadığını düşündüğü ve bu yüzden